Bugün hem çok özel bir yerdeyiz hem çok özel biriyleyiz. Sayın Jeff Hakko ile beraberiz. Kendisi iş insanı, dalgıç, denizci, yazar, koleksiyoner. Başka unuttuğum bir şey var mı efendim?
Bütün boş zamanlarımı burada harcıyorum. Müzemiz İstanbul'da tek, Türkiye'deki deniz müzelerinin en büyüğü. Mark beş hitap etmiş olduğumuz en meşhur dalgıç başlığı vardı. Böyle pırıl pırıl parlıyor. Büyülendim. Olayı tetikleyen bir kabus. O da kabusta şu vardı. Böyle bir koleksiyon var. Tarih ve da batık çıkarma çalışmaları benim çok daha fazla ilgimi çekiyor.
Bu koleksiyonun devamı var mı mesela? Evde var mı hala parçalar?
İkinci koleksiyonum vardı zaten.
Kerem Taşöz'ün sunduğu Yaşam Alanı Cumartesi on ikide T Y T Türk'te.